Olcay Şahan yerden oynadı Olcay. Yusuf kontrol etti. Yusuf vurdu ve gol! Yusuf Yazıcı!
Arapaz, Olcay, Yusuf Yazıcı 2 oldu. 28. dakika. Gol Yusuf Yazıcı.
Dönmeye çalışıyor Beşiktaş. Abdülkadir tekrar Yusuf'a. Yusuf kaleye, Karius gol! Nefis bir gol! Tribünler ayağa kalkıyor. Yusuf çok klas bir gol atıyor.
Kadir Ömür havalandırdı. Ceza alanı. Yusuf vurdu, gol. Yusuf attı 16. dakika.
Yusuf. Yusuf muhteşem bir gol atıyor. Yusuf 80. dakika.
Okay yokuşu kendi gitti. Okay sağda boşluk attı oraya. Yusuf Yazıcı Trabzonspor etkili geliyor. Yusuf Dinay'ı aldı karşısına. Yusuf vurdu. Harika bir gol! Top ağlarda Yusuf Yazıcı mükemmel vurdu topa.